Arkadaşlar kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yine bir peyzaj mimarlığı videosuyla karşınızdayım. Bugün bu videoyu açma sebebim de peyzaj mimarlarının iş imkanları, iş olanakları, nerelerde çalışabilirler, nasıl işler yapabilirler diye biraz konuşalım istiyorum. Daha önce kanalımda bir video var aslında. O videoyu da izleyebilirsiniz. Bunda biraz daha farklı bir içerikle anlatmak istiyorum. Hangi alanlarda kendimizi geliştirirsek hangi alanlarda iş yapabileceğimizi de anlatmak istiyorum size. Öncelikle arkadaşlar hepimizin hayali olan aslında o peyzaj mimarlığı bölümüne geldiğinizde aklınızda olan işte ofiste çalışmalıyım, ofiste güzel bir ofiste bir peyzaj mimarı olayım, çizim yapayım, işte bir masam olsun moduyla geldiğimiz bir bölüm olduğu için hepimizin hayalinde öncelikle o e, ofislerde peyzaj mimarı olarak çalışmak var. Bu tabii ki de böyle bir imkanımız var ama bizim o noktaya gelebilmemiz için biraz e, ciddi eğitim almış olmamız gerekiyor. Hani gidip de dört senelik mezun olduktan sonra hadi gel şu ofiste de peyzaj mimarı olarak çalış demeyecek kimse bize. O yüzden kendimizi biraz geliştirmemiz gerekiyor. İşte dil konusunda olsun veya daha önce belki bir yarışmaya katılmış olabiliriz. Farklı sertifikalar almış olabiliriz. Bilgisayar programları konusunda çok iyi olabiliriz. Bunu hangi konuda kendimizi geliştirdiysek o konuda o ofisin o bölümünde çalışabiliriz. Şimdi arkadaşlar peyzaj mimarları sadece çizim yapan kişiler değil. Bunu bir e, anlayalım artık. Çizim yapan kişiler değil dediğim, yani gidip de ben masamda işte T cetvelimi alayım, gönyemi alayım, çizimimi yapayım. Ne işte bahçem çizilecek, bahçeyi ben çizeyim, onların eline vereyim, temiz temiz kurtulayım. Böyle bir düşünceniz varsa böyle bir şey yok. Ne var? İşte e, bir iş almışsınızdır, bir kent park tasarlamanız gerekiyordur. O zaman alırsınız, düzenli olarak toplantılarınız olur. Mimarlar, peyzaj mimarları, işte şehir bölge planlama uzmanları, başka artık kim varsa, o ofiste bulunan başka kim varsa onların tamamını alıyorlar. Birlikte bir toplantı düzenliyorlar. Nereye ne koyabiliriz diye. Bunun sadece o projenin eskiz çalışmalarını yapan belli kişiler var. Hani siz projenin hem eskizini, hem e, avam halini, hem en son halini tasarlayan kişi siz olmuyorsunuz genellikle. Bunu yapan belli kişiler var. İşte ilk başta siz fikirleri söylüyorsunuz. Fikirler toplanıyor. Bu fikirlerin bir eskiz hali çıkartılıyor. Bu eskiz üzerine tekrardan görüşülüyor, tekrardan konuşuluyor. Sonucunda da bir proje ortaya çıkartılıyor. Sizin eğer bir el çizimine sahipseniz ya da e, ciddi bir bilgisayar eğitimi aldıysanız, bilgisayar çizim eğitimi aldıysanız o zaman siz bu çizimleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Şunu demek istiyorum. Yani herkes aynı işi yapmıyor aslında. Herkesin işi bambaşka ofiste.
Biri sadece o yapılan projenin eskizini çizen kişi. Yani en basit halini sadece fikirleri bir araya toplayan kişi, eskiz çizimini yapan kişi oluyor. Ya da sadece perspektifini çizen kişi de olabiliyorsunuz. Ya da sadece bilgisayar çizimini gerçekleştiren kişi de olabiliyorsunuz. Bilgisayar çizimini farklı kişiler gerçekleştirebiliyor. Ya da farklı çizimler bir araya toplanabiliyor. Bu ofisten ofise farklılık gösteriyor. Yani sizin hangi alanda iyi olduğunuzla alakalı aslında ofiste çalışacağınız dal. Ee, şöyle ki eğer perspektifiniz çok iyiyse ben de tavsiye ederim. Eğer gerçekten kendinize perspektifte güveniyorsanız, el çizimine güveniyorsanız kesinlikle ve kesinlikle sadece perspektif çizimi yapan bir peyzaj mimarı olabilirsiniz. Hem normal bir peyzaj mimarından çok ciddi farklarla bir maaş alıyorsunuz, hem de iş bulma olanağınız kat kat artıyor. Çünkü maalesef ki bizim alanımızda, yani çoğu alanda da bu bu şekilde aslında. Hem mimarlar hem de peyzaj mimarları gerçekten perspektif konusunda ciddi sıkıntılar yaşayabiliyor el çiziminde. Çünkü herkes böyle çok yetenekli bir şekilde gelmiyor bu bölümlere. Perspektif öyle kolay çizilen bir şey değil. Mesela ben de çok yetenekli değilim perspektif konusunda. Ama eğer perspektif konusunda kendinize güveniyorsanız, ben yetenekliyim, ben yapabiliyorum, yapabileceğime inanıyorum diyorsanız kesinlikle ve kesinlikle kendinizi perspektif konusunda ilerletin ve ofislerde çalışan, yalnızca perspektif çizimi işine bakan peyzaj mimarları olun. Hem sizin için çok büyük avantaj, hani o e, projenin yapılma stresini bir topluluk halinde çalışma düşüncesinden bir ayrılıyorsunuz. Bireysel olarak bir çizim gerçekleştiriyorsunuz. Her şeyi bireysel olarak yapıyorsunuz ve emin olun toplu halde yapmaktansa bireysel olarak yapmak çok çok iyi. Bunu zaten eğer ikinci, üçüncü sınıfsanız, toplu halde projeler gerçekleştiriyorsanız, projeler sunuyorsanız beni şu anda anlamışsınızdır. Gerçekten toplu halde iş yapmak çok sıkıntı. Bir grup halinde bir şeyler gerçekleştirmeye çalışmak çok sıkıntı bir durum. O yüzden bireysel çalışmak her zaman çok çok büyük avantajlar sağlar bize. O yüzden eğer perspektif konusunda kendinize güveniyorsanız, ben yapabiliyorum diyorsanız kesinlikle kendinizi perspektif konusunda ilerletin. Bu kanalda zaten perspektif videolar kesinlikle gelecek. Benim de kendimi geliştirebilmem adına farklı perspektifler çizmem gerekiyor. Sizden gelen birkaç tane perspektif örneği de vardı. Onları da çizmeye çalışacağım. Diyorum ki hep birlikte perspektif çizelim. Aranızda gerçekten çok yetenekli olanlar vardır. İnanıyorum ki vardır. Onlar da hem yeteneklerini keşfetmiş olurlar hem de bu bir aylık süreci hangi alanlarda iyiysek o alanlara yönelerek geçirelim ki boşu boşuna zaman kaybetmiş olmayalım. O yüzden bence e, perspektif konusunda yetenekliyseniz kesinlikle bir perspektif çizim uzmanı olun. Yani o ofiste çalışan bir perspektif çizimi yapan peyzaj mimarı olun. Tavsiye ederim. Bunun haricinde hemen geliyorum. Dediğim gibi bilgisayar eğitimi, ciddi bir bilgisayar eğitimi aldıysanız bu işte e, ne olur, SketchUp olur, e, üç D Max olur, AutoCAD'de çok çok iyisinizdir. Hani AutoCAD tamam çok zor bir program değil ama e, her şeyi AutoCAD'de yapabilen insanlar var. Bizim de bir tane hocamız var. Gerçekten e, başka hiçbir şeye ihtiyacı yok hocanın. Sadece AutoCAD üzerinde çok güzel çizimler gerçekleştirebiliyor. Yani ne üç D Max'e ihtiyacı var, ne Lumion'a ihtiyacı var, ne SketchUp'a ihtiyacı var. üç boyutlu zaten AutoCAD'in üç boyutlu bir versiyonu da var. Yapabiliyorsanız üç boyutlusu da var tabii ki. Ama işte e, bilgisayar programları konusunda kendinizi geliştirirseniz sadece işte nedir? O projenin üç boyutlu çizimini size yaptırabilirler. O projenin eskiz halini, eskiz hali dediğim bilgisayar ortamında yapılan eskiz hali. Bu kağıt üzerinde karalanan versiyonundan bahsetmiyorum. Bunları size yaptırabilirler. Sizin hangi alanda uzmansanız o alana yönlendiriyorlar sizi. Yalnızca işte önünüze hadi bu alanın şeyini çiz, e, projesini çiz demiyorlar size. Hani şu anda okulda aldığımız eğitim gibi bir eğitim şeyden bahsetmiyoruz. O yüzden hangi alanda ilerlemek istiyorsanız şu anda başlayın o alanda ilerlemeye ki o alanda ilerleyin, o alanda çok iyi yerlere gelin. Ee, size daha önce söylemiştim sanırım. Her insan bir alanda kesinlikle uzman olmalıdır. Bu fikre ben de güveniyorum. Kesinlikle bu fikrin arkasındayım. Kim söyledi şu an çok hatırlamıyorum ama kesinlikle bir alanda uzmanlaşmamız gerekiyor ve bu da bizim bölüm için kesinlikle işte çizimse çizim alanında, bilgisayar programıysa bilgisayar programı alanında, perspektifse perspektif alanında veya direkt bitki alanında kendinizi ilerletmek istiyorsunuzdur. Bu da bir e, düşünce tabii. Şu anda hiçbir peyzaj mimarımız hadi ben bitki bileyim de e, işte bir sürü bitki bileyim bu sayede güzel projeler çizeyim kafasında değil. Herkes bir ben oturayım çizim yapayım kafasında. O yüzden bitki bilginiz varsa, kendinize ait bir bitki listeniz varsa bu gerçekten çok önemli bizim bölüm için. Ya da bence önemli. Bence önemli çünkü bütün peyzaj mimarları aslında aynı tür bitkiler kullanıyor. Aynı alanlarda aynı bitkileri kullanıyor. Sizin farklı bir bitki kullanmanız, farklı bir tür kullanmanız sizi bir adım öne atacaktır. O yüzden eğer diyorsanız ben işte çizim konusunda kendime güvenmiyorum, işte bilgisayar programı konusunda kendime güvenmiyorum. O zaman kendinizi bu bitki dağarcığınızı biraz arttırarak ve bitki dağarcığınızı biraz arttırarak ve bir yandan da bir bitki listesi, kendinize bir bitki listesi oluşturarak bu şekilde de ilerleyebilirsiniz. Bu sizin çalıştığınız ofiste bir adım öne çıkmanızı sağlayacak. Mesela tek bir tane peyzaj mimarı çalışmıyordur, birkaç tane peyzaj mimarı çalışıyordur. Sizin o bitki dağarcığınız sayesinde bir, siz bir adım öne geçebilirsiniz. İşte şu bitkiyi kullansak hem su ihtiyacı daha az hem de şu şekilde yetişiyor. İşte şu açıdan daha faydalı, daha yararlı diye bir adım öne geçebilirsiniz proje esnasında.
O yüzden e, hangi alanda kendinizi ilerletmek istiyorsanız kesinlikle o alanda kendinizi ilerletin. Hemen bu konudan geçiyorum iş imkanlarına. Çok konuştum çünkü bu konuda. İş imkanlarına devam edelim. Arkadaşlar e, belediyelerde çalışabiliyorsunuz. Her belediyenin iki tane peyzaj mimarı alma zorunluluğu var. Tabii bu e, o belediyenin durumuna bağlı. Mesela işte Malatya'nın Doğanşehir ilçesinde bulunan bir belediye iki tane peyzaj mimarını ne yapsın? Minnacık bir ilçe için iki tane peyzaj mimarına ihtiyaç yok. Hatta ben burada bir tane bile olduğuna çok inanmıyorum. Neyse. Yani çok küçük ilçeler için aslında bir tane peyzaj mimarı yeterli oluyor. Hatta bazı belediyeler sadece illerin bulunduğu, yani şehirlerin bulunduğu alanlarda belediyelerde peyzaj mimarları var. İlçeye genelde peyzaj mimarı vermiyorlar. Bunun harici e, belediyelerde çalışmak istiyorsanız bunu K P S S ile gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. Bir K P S S'den işte nedir mesela yetmiş, seksen, doksan bilmiyorum tam kaç almanız gerektiğini ama işte o yetmiş barajı sanırım yetmiş yetmiş beş civarı bir şey almanız gerekiyor en azından ki atama yapılabilsin. Belediyelerde eğer bir e, dayınız varsa, muhabbeti var ya, bir dayınız varsa, tanıdığınız biri varsa o zaman sizi oraya K P S S olmadan da alabiliyor. Ya da siz işte K P S S'ye altmışla giriyorsunuz. O dayınız sizi o altmışı yetmiş gibi gösterip sizi oraya alabiliyor. Ama başka türlü sadece staj yapmak istiyorsanız da gidip belediyede staj yapabiliyorsunuz. Böyle bir imkanınız var. Siz diyorsanız ki ben belediyede nasıl çalışıldığını görmek istiyorum, öğrenmek istiyorum. Gelecekte de belediyeye dair bir yerde çalışmak istiyorum. O zaman stajınızı belediyede gerçekleştirebilirsiniz. Hemen yine bir staja döndüm ama e, bence bunları anlatmalıyım. Arkadaşlar e, staj yapacağınız yeri belirleyin, sürekli güzel belirleyin diye defalarca söyledim. Hala da söylemeye devam ediyorum. Bunu söyleme sebebim, eğer ofiste çalışmak istiyorsanız gidip defalarca fidanlıkta staj yapmayın. Siz nerede çalışmak istiyorsanız, fidanlıkta çalışmak istiyorsanız gidin fidanlıklarda staj yapın. Oradaki iş olanaklarını, işlerin nasıl yürüdüğünü görün. Ya da işte ofiste çalışmak istiyorsunuzdur. Gidin farklı şehirlerdeki farklı ofislerde, İşte nedir? Sadece peyzaj mimarlarının bulunduğu bir ofis vardır ya da sadece mimarların bulunduğu bir ofis vardır. Bunları farklı farklı ofisleri deneyin. Nasıl işler yapılıyor, işte nasıl bir süreçten geçiriliyor işler gerçekleştirirken bunları öğrenmiş olun. Hangi alandaysanız o alanlarda staj yapın ki boş boşuna zaman kaybetmiş olmayın.
O yüzden önemli. Staj yaptığınız yer iş imkanları konusunda size çok büyük avantajlar sağlayacaktır. Belediyeler haricinde nerelerde çalışabilirsiniz? Ee, sanırım fidanlıkta çalışmanız gerektiğini söylemiştim. E, fidanlıkta çalışabiliyorsunuz. Belediyede çalışabiliyorsunuz, ofiste çalışabiliyorsunuz veya da kendiniz bir başınıza çizim yapıp bunu e, proje olarak e, yarışmalara katılabiliyorsunuz. Bu yarışmalar sonucunda güzel ödüllerle geçmenizi sağlayabilirsiniz tabii ki. Ama sadece ben e, işte proje yapayım, bu projeleri yarışmalarda göstereyim, yarışmalardan şu kadar kazanayım, bu bana yeter e, derseniz bazen aç kalabilirsiniz. Bu ihtimali de göz önünde bulundurun. Yani şey vardır ya, bir param ya her ay geleceğini bileyim de diye bir düşünce vardır. Hani annemiz babamız da şey der bize, memur ol da her ay gelecek bir paran olsun der ya. İşte o e, maalesef ki yarışmalara katıldığınızda öyle bir imkanınız olmuyor. O yüzden e, bence ofislere yönelin. Ofisler gerçekten iş olanağı olarak ofisler en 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 iş bulabileceğimiz alanlar aslında. Farklı alanlarda, ne kadar farklı alanlarda da çalışsak ofislerde hepimiz sonuçta ofiste çalışacağız. Bunun harici belediyelerde çalışmak isteyenleriniz varsa belediyelerde çalışabilir. Yani diyorsanız ki memur olacağım, o zaman gidin belediyede çalışın. Bunun harici dediğim gibi fidanlıklarda çalışabiliyorsunuz. Yalnızca bitkiye de yönelebiliyorsunuz. Yalnızca oranın yöneticisi de olabiliyorsunuz. Bunun haricinde ne söyleyebilirim? Bir şey söyleyecektim, unuttum. Ne söyleyecektim? Heh. Ee, mimarlık ofislerinde çalışabiliyorsunuz demiştim. Peyzaj mimarlığı ofislerinde çalışabiliyorsunuzdur demiştim. Sadece aklıma gelmiyor şu anda. Neyse, anlatacaklarım bu kadar olsun arkadaşlar. Bir şey daha söyleyecektim ama şu an gerçekten aklıma gelmiyor. Aklıma gelirse aşağıya yorumlar kısmına yazarım. Sizi de bilgilendirmesi açısından anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu kapatmadan önce bir şey söyleyip, ufak bir şey söyleyip hemen kaçacağım. Ee, arkadaşlar bu stajla ilgili şöyle bir video hazırlayayım diyorum. Şimdi benim de e, bir ofis stajı gerçekleştirmem gerekiyor. Bu ofis stajımı gerçekleştirememiştim. Onun için hem belediyeye hem bir ofise hem de bir fidanlığa gidip onlarla bir görüşme yapmak istiyorum. Yüz yüze bir görüşme yapmak istiyorum. Hem staj sürecinin nasıl olduğunu, kimleri stajyer olarak aldıklarını, nasıl şartlar koştuklarını veya işte sonucunda referans olup olmadıklarını, Bunların hepsini tek tek soracağım sizin için. Bunların hepsini öğreneceğim. Hatta izin verirlerse onlarla bir e, belki ya o anı da çekebilirim. O sohbet anını da çekebilirim. Şartları konuştuğumuz anı da çekebilirim. Ya da işte hepsinin başvuru formunu sizinle paylaşabilirim. Bunları hem bir belediye, bir ofis ve bir fidanlık, bunların üçünde gidip araştırmalar yapacağım. Onlarla konuşacağım. Staj, üçünde de staj başvurusu yapmış olacağım. Bunu da sizinle paylaşacağım ki sizin aklınızda staja dair hiçbir soru kalmasın bu üç alanda da. Çünkü bu üç alanda staj yapabilme imkanımız var. Bu üçünü de sizinle paylaşmak istiyorum. O yüzden bir önceki videomun altına da yorum atabilirsiniz. Bu videonun altına da yorum atabilirsiniz. Bu üç staj yeri hakkında aklınızda olan sorular varsa, benim sormamı istediğiniz sorular varsa bunları eğer videonun altında yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız ben de bu videoları çekmeden önce bunları sorarım. Ona göre güzel videolar gelir. Yani sizin sorularınızda kendi sorularımı da sormuş olurum diye düşünüyorum. Öyle anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Umarım hepiniz sağlıklısınızdır. Görüşürüz.